Wakanda forever!
Bu videoda kurgusal evrenlerde gördüğümüz en güçlü ordular arasında bir güç sıralaması hazırladım. Şimdiye kadar izlediğimiz pek çok evrende birbirinden güçlü liderlerin komuta ettiği ordular karşımıza çıkmıştı. Zaten bu tür videolardaki amaç merak edenler için aralarında hiç bilmedikleri ordular varsa öğrenmeleri ve izlemeleri oluyor. Son zamanlarda sıralama videoları çok fazla istendiği için elimden geldiğince hepsini hazırlamaya çalışıyorum. Burada baz alacağımız güç kavramı ise ne kadar büyük bir yıkım kapasitesine sahip oldukları olacak. Bu yüzden detaylı örneklerle birlikte sizlere her şeyi açıklayacağım. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 20 numara Wakanda.
Wakanda forever!
Wakanda ordusu son gelen filmle birlikte iyice hezimete uğramıştı. Atlantis'in birkaç yarı çıplak balık adamından dayak yemiş ve kaybetmişlerdi. Vibranium kadar güçlü bir metale ve gelişmiş teknolojiye sahip olsalar da Wakanda ordusu yeterince büyük değildi. Wakanda silah gücü ve teknolojisi olmasaydı zaten çoktan sömürge ülkesine dönmüştü. Ancak Prime dönemindeki Wakanda'yı ve T'Challa liderliğini ele alırsak tabii ki Atlantis tarafından yok edilmeleri imkansızdı. Sonuç itibariyle Wakanda ordusu yeterince güçlü değildi. Ancak kullandıkları teknoloji Atlantis'ten çok daha üstündü. 19 numara Skynet.
Mankind dies with us.
Terminatör serisini izlediyseniz her filmde Skynet'in ne kadar güçlendiğini görmüşsünüzdür. Skynet bir yapay zekadır ve gelecekte robotların insanları yok edip gezegeni ele geçirmesini konu edinen bir hikayeye sahipti. Geliştirdikleri teknoloji sayesinde Skynet kendi yarattığı robotları geçmişe gönderiyordu ve gelecekte kendisine tehdit olabilecek olan insanları ortadan kaldırıyordu. Skynet bir yapay zeka olarak Ultron'un aksine başarılı olmuş ve geliştirdiği teknoloji sayesinde zamanda yolculuk yapmıştı. Skynet'in ordusunda birbirinden farklı robotlar bulunuyor ve son derece güçlü bir ordusu vardı. Ancak her şeye rağmen Skynet ve insanların kazanma döngüsü sürekli devam ediyordu. 18 numara Ultron Legion.
Yes! Now this is gonna be a good.
Ultron ve ordusu Avengers Age of Ultron filminde karşımıza çıkmıştı. Ultron normal şartlarda başarılı olsaydı zaten dünyayı tamamen yok edecekti. Hemen sonrasında ordusunu güçlendirip tüm evreni yok etmeyi planlıyordu. Bir yapay zeka olarak Ultron son derece güçlü bir karakterdi. Vibranium'dan yapılan bedeni ve lejyonu sayesinde Avengers bile onunla zar zor başa çıkmıştı. Hatta belki bilmeyenler vardır ancak filmin sonunda Ultron robotlarının büyük bir kısmı kaçıp kurtulmayı başardı.
Elbette bu konuyu sizlere daha sonra açıklayacağım dostlar, ancak Ultron'un geri dönüşü kaçınılmaz olacak. Evet, sonuç olarak Ultron Skynet gibi başarılı olamadı ancak Skynet'in olduğu evrende Avengers yoktu. Ultron'un ve Legion'un güçlerine baktığımızda Skynet'in ordusundan çok daha güçlü olduklarını biliyoruz. İşte bu nedenle Ultron liste içerisinde kesinlikle iyi bir yeri hak ediyor. 17 numara Atlantis.
Time of great prosperity and technological advancement. We had unlocked the secret of unlimited.
Aquaman filmiyle birlikte Atlantis ordusunun ne kadar güçlü olduğunu yeniden görmüş olduk. Atlantis bu liste içerisinde kesinlikle iyi yerleri hak ediyor çünkü büyülü silahlar ve deniz canlılarının güçlerini kullanıyorlar. Birbirinden yetenekli soylu liderlerle birlikte tüm deniz klanları kralın emri altında birleştiğinde yüzey dünyasını ele geçirecek kadar güçlü oluyorlar. Ayrıca kullandıkları silahların enerji kaynağı yalnızca deniz suyuydu. Yani dünya şartlarında diğer ordulara göre neredeyse sonsuz enerji kaynakları var diyebiliriz. Dolayısıyla Atlantis ve ordusu tabii ki listede iyi bir yeri fazlasıyla hak ediyordu. 16 numara Nova Corps.
They're dive bombing the city. Denarian Salt, should we break formation? No! Hold your positions.
Nova Birliği sadece Xandar'da gösterildiği kadar değildi. Bu birlik içerisinde füze gibi uçan ve kask takan askerler de vardı. Ancak MCU'da What If serisi dışında gerçek Nova Birliği'ni henüz göremedik. Nova Birliği evrenin uzay polisleri gibidir ve birçok farklı tehditle mücadele ederler. Orduları çok büyük ve güçlüdür, kullandıkları teknoloji de fazlasıyla gelişmişti. Eğer Nova Birliği'nde bizim bildiğimiz Nova gibi askerler de gösterilmiş olsaydı en azından Green Lantern seviyesinde olabilirlerdi. Ancak şimdilik Nova Corps için bu sıranın daha uygun olacağını düşünüyorum. 15 numara Dark Elves.
Malekith could at last unleash the ether.
Kara elfler sonsuz yaşama sahip olan uzaylılardı. Hatta Malekith ve diğerleri evrenin başlangıcından önce bile hayattaydı. Elfler zaten uzun yaşamlarıyla bilinen bir tür ancak kullandıkları teknoloji ve gerçeklik taşı sayesinde tüm evreni fethetme planları vardı. Heimdall'ın bile göremeyeceği gizlenme teknolojisine ve uzay gemilerine sahiplerdi. Asgard'ın Kral Bor tarafından yönetildiği dönemde Bifrost sayesinde yenilgiye uğramış ve kaybetmişlerdi. Eğer Bifrost olmasaydı Malekith büyük ihtimalle evreni ele geçirecek ve tamamen karanlığa boğacaktı. 14 numara Parademons.
A secret there, a power hidden in the infinity of space. He called forth mystics who worship.
Parademonlar Darkseid'in ordusunun bir parçası olsa da kolayca öldürülen vampir benzeri yaratıklardı. Steppenwolf'un ordusu da dahil olmak üzere Parademonları durdurabilecek çok fazla kahraman var. Mesela Batman bile sıradan bir insan olduğu halde Parademonları kolay bir şekilde öldürebiliyordu. Burada Batman bile diyorum çünkü Parademonların diğer uzaylı orduları kadar ekstra gücü yoktu. Ancak Darkseid liderliğinde en azından dünyayı istila etmeyi denemiş ve başarısız olmuşlardı. Yani tek başına ne Atlantis, ne Amazonlar ne de tanrılar Parademonlarla kolay kolay baş edemezlerdi. 13 numara Green Lantern.
Yeşil Fener Birliği evreni korumak için görevlendirilen uzaylılardan oluşuyordu. Yeşil Fenerler çoğu zaman güçlü gösterilmiş olsa da aslında birçok durumda yenilgiye uğradıklarını çok iyi biliyoruz. İradelerinin gücüyle şarj olan yüzüklere sahip olan bu birlik düşündükleri birçok şeyi oluşturabilirler. Ancak en büyük zaafları ellerini kaybetmek olacaktır. Çünkü yüzüğü bir defa kaybettiklerinde güçlerini de kaybediyorlar. Darkseid'ın ilk formu bile kolay bir şekilde bir Yeşil Fener'i öldürmüştü. Eğer izlediğimiz herhangi bir film ya da dizide ekstra yazar manipülasyonu olmazsa Yeşil Fener Birliği maalesef ki çöp gibi gösteriliyor. Kaldı ki sinematik evrende zaten adam akıllı bir Yeşil Fener filmi izlediğimizi düşünmüyorum. 12 numara Otobotlar. Optimus Prime liderliğinden önce Cybertron Konseyi tarafından kurulan Otobotlar elbette bu listede yer almalıydı. Kullandıkları silahlar ve Iacon veri tabanı projeleri sayesinde Transformers serisini de listeye eklemem gerekirdi. Sonuçta asırlar boyunca devam eden bir savaştan çıktılar ve hala savaşmaya devam ediyorlar. Transformerların güçleri, yetenekleri ve yapabilecekleri hakkında birçok detayı sizlere açıklamıştım. Kullandıkları silahlar ve Optimus'taki Primus'un gücü sayesinde yıldız seviyesinde karakterlerden bahsediyoruz. Decepticonlar kadar olmasa da Autobotlar da son derece güçlüydü. Ellerinde sağlam bilim adamları ve Prime'lar vardı. Ancak yine de Decepticonlar kadar güçlü orduları yoktu. 11 numara Decepticonlar.
The Decepticons will bring this world to order! Our defeat would mean the end of everything.
Decepticonlar Transformers serisinde gördüğümüz en güçlü orduya ve silahlara sahip uzaylı türüydü. Son derece dayanıklı metalden yapılmaları bir yana dursun, Decepticonların binlerce savaş gemisi vardı. Ancak derin uzayda mahsur kaldıkları için dünyaya gelmeleri yıllar sürecekti. Decepticonlar ve Autobotların savaşı asırlar boyunca devam ettiği halde en ölü Decepticon ordusu bile Transformers 3 filminde dünyayı tamamen kuşatmayı başarmıştı. Decepticonların elinde Trypticon gibi uzay gemisine dönüşen bir robot bile var. Kullandıkları silahlar ve asker gücü sayesinde Decepticonları durdurmak neredeyse imkansızdır. Yani en iyi bilim robotları, teknoloji dahileri derken ellerindeki güçle birlikte Cybertron'u tamamen yok olmanın eşiğine getirmişlerdi. 10 numara Thanos. Thanos'un ordusu birçok gezegeni ele geçirmiş ve gezegenlerdeki hayatların yarısını öldürmüştü. Thanos ve ordusu çok güçlü olmasına rağmen Odin'den ve Asgard'dan çekiniyordu. Bu yüzden 9 diyarın olduğu gezegenlere fazla yanaşmıyorlardı. Zaten Thanos'un ordusunun bir kısmı dünyaya saldırdığında Avengers ekibi onları yerle yeksan etmişti. Thanos'un ordusu çok büyük olsa da durdurulmaz değildi. Yani bir Kaptan Marvel bile Thanos'un en büyük asker gemisini kolay bir şekilde yok edebiliyordu. Bu durumda Prime Asgard ordusuna karşı Thanos'un kazanma ihtimali olamazdı. 9 numara Asgard.
But humanity would not face this threat alone.
Asgard ordusu Prime dönemlerindeyken tüm evreni işgal edebilecek kadar güçlüydü. Büyü güçleri ve yenilmez silahları sayesinde Asgard'ı durdurmak mümkün değildi. Odin ve Hela liderliğindeki Asgard'ın tüm evrene hakim olma şansı vardı. Eğer bir imparatorluk kurmak isteselerdi bunu gerçekten başarırlardı. Hele ki Thor ve Loki doğduktan sonra bu imparatorluğa katılsaydı Asgard'ın sahip olabileceği güç hayal edilemez olurdu. Ancak biz bu noktada olasılıkları değil gördüklerimizi baz alacağımız için şimdilik Prime Asgard'ı konuşacağız. Asgard'ın sadece Bifrost köprüsü bile bir gezegeni yok edebilecek enerjiye sahipti. Kara büyü ve Odin Force gibi şeyleri düşündüğümüzde Asgard askerleri ölse bile Hela hepsini yeniden canlandırabiliyordu. Ölümsüz askerlerden oluşan bir orduyu durdurmak da elbette öyle kolay olmaz. 8 numara Galactic Empire. Star Wars'u neden dahil etmiyorsun diyenler olacağı için Galaktik İmparatorluk'tan bahsetmezsem gerçekten ayıp ederdim. Galaktik İmparatorluk kurgusal evren filmlerinde gördüğümüz en güçlü ve büyük filoya sahipti. Kraliyet muhafızları, klonlar, Darth Vader ve Palpatine derken elbette imparatorluğu durdurmak zaten imkansız. Bir de işin içine ölüm yıldızı girdiğinde ne kadar güçlü olduklarını az çok tahmin edebilirsiniz. Star Wars filmlerine göre konuşacak olursak İmparatorluk filosu şimdiye kadar gördüğümüz en büyük donanmaya sahipti. 2.600.000 küçük gemi, 25.000 Star Destroyer, 50 tane Super Star Destroyer ve çizgi romanlarda gösterilen diğer donanmalarla birlikte Thanos'un ordusunu 100'e katlar. Star Wars serisini de dahil edecek olursak zaten güç kavramı ile birlikte Vader ve Palpatine bile tek başına birçok orduyu kolay bir şekilde yere serebilir. 7 numara Omnipotence City.
There's the god of magic, god of dreams, god of carpentry.
Zeus liderliğinde toplanan tanrılar ve Olimpos askerlerinden oluşan bu ordu Thor'un 5. filminde karşımıza çıkacak. Birçok farklı dünya ve evren tanrısının Zeus'a itaat ettiğini düşünürsek aslında çok güçlü olduklarını söylemek yanlış olmazdı. Black Panther tanrısı da dahil olmak üzere evrende yer alan tüm güçler bir araya gelmişti. Hatta aralarında Juggernaut'a güçlerini veren Storak bile vardı. Dolayısıyla Omnipotent City'de yer alan her tanrının kendisine ait olan orduları da vardı. Mesela Bast'a itaat eden Wakanda ordusu olması gibi ya da Juggernaut ve çok daha fazla tanrının kendi avatarlarından bahsediyorum. Bu yüzden Omnipotent City tanrılarını aslında geriye koyduğumun farkındayım. Ancak Thor'un 5. filmi vizyona girene kadar fazla da abartmak istemiyorum çünkü Fos çıkma ihtimali çok yüksek. Yani Zeus bile Fos çıktıktan sonra diğerlerini fazla abartamıyorum. Çünkü bunca tanrının Asgard'da savaşacağını biliyoruz. Bu yüzden New Asgard seviyesinde olmaları da büyük bir ihtimal. 6 numara DC tanrıları.
A great armada appeared in the sky, laying waste to all who opposed it. The leader of the invaders.
DC tanrıları daha önce Darkseid'ın dünyaya yaptığı saldırıyı engellemek için bir araya gelmişti. Bunlar sadece tanrılar değil, aynı zamanda tüm dünya orduları güçlerini birleştirip Darkseid'i engellemişlerdi. Bu sahnede tanrıların çok fazla güç gösterisi olmadı tabii ki. Zaten DC tanrıları zamanla zayıflamış ve hatta ölmüşlerdi. Ancak bu dönemi Prime dönemleri bile saysak bence sıradan parademonları zar zor durdurdukları için çok da ileriye koymak istemedim. Zeus, Ares, Poseidon ve çok daha fazlasının bir araya geldiği çok güçlü bir orduydu. Aslında sırf bu sahne için bile film çekebilirlerdi ancak kısa bir şekilde izlediğimiz için fazla yorum yapamıyorum. Atlantis, Amazonlar ve insanlar derken yani koskoca bir ordudan bahsediyoruz. 5 numara Doomsday Parademons. Darkseid'ın Kryptonlu DNA'sı ve Parademonları birleştirmesiyle Doomsday Parademonlar hayata gelmişti. Zaten Doomsday dediğimiz karakter de Superman'in genetiği sayesinde yaratılmıştı. Bu ordu Justice League'i saniyeler içinde paramparça etti. Tüm dünyayı ele geçirdiler ve gerçekten şimdiye kadar gördüğümüz en güçlü ordulardan biriydi. Kryptonlar bir araya gelip dünyada bir ordu kursaydı bile asla Doomsday Parademonlar kadar güçlü olamazlardı. Çünkü Doomsday sadece Superman'in niteliklerine değil aynı zamanda kinetik enerji dönüşümüne de sahipti. Bu yüzden Darkseid'in ordusu gerçekten durdurulmazdı. 4 numara Sentinels. Sentineller X-Men serisinin en güçlü ordusudur. Çizgi romanlarda ve animasyonlarda da gerçekten çok güçlülerdi ancak film evreninde bambaşka bir boyuta gelmişlerdi. Çünkü Rogue ve Mystique'in güçleri sayesinde rakiplerinin yeteneklerini kopyalıyorlar, ortak bilinci aktarıyorlar ve buna göre kendilerini yeniden biçimlendiriyorlardı. Mesela herhangi bir Kryptonlu'nun Sentineller karşısında hiçbir şansı yok. Çünkü Sentineller Kryptonlu'nun DNA'sını kopyalayabilir, kendilerine geçirir, hatta en büyük zaaflarını onlara karşı kullanabilirler. Yani mutantlara karşı bile ne kadar üstün olduklarını zaten görmüşsünüzdür. Uçabilen, şekil değiştiren ve neredeyse yenilmez robotlardı. Ayrıca verilen bilgilere göre Sentinelleri insanlar kontrol etmiyordu. Hepsi mutant avcısı bir yapay zeka ile yönlendiriliyordu. Şahsen ben Sentinelleri çok seviyorum. Eğer bir ordum olacaksa Sentinellerden olmasını gerçekten çok isterdim. 3 numara Avengers Assemble.
Assemble.
Avengers'ın toplandığı filmler arasında şimdiye kadar en büyük ordu Endgame'de gösterilmişti. Ancak gelecek yıllarda bu listede Avengers'ın birinci sırada yer alması bile mümkün olabilir. Çünkü Avengers 5 ve Avengers Secret Wars filmlerinde çoklu evrende yer alan tüm kahramanların toplandığını göreceğiz. Böylesi bir senaryoda ise Avengers elbette bu listenin başını çekerdi. Ancak Endgame versiyonuna göre konuşacak olursak ekipte yer alan büyücüler, kozmik varlıklar ve sokak seviyesi karakterlerle birlikte bence iyi bir sıralamaya sahip.
Listenin geri planında kalan orduları Strange ya da Wong ayna boyutuna aldığı gibi kolay bir şekilde kazanırlar. Hatta pek çok videoda Avengers Endgame parodisinde böyle bir olasılığı bizlere göstermişlerdi. 2 numara Infinity Ultron. Altı sonsuzluk taşının gücünü kullanan Ultron kendine sonsuz güçlü bir ordu yaratmıştı. Ölüm yıldızına benzeyen uzay gemisiyle birlikte bir evreni saniyeler içinde yok etti. E tabi şimdi bir evreni yok etmek demek Marvel'da yer alan tüm bu orduları yok etmek demek oluyor. Ultron lejyonlarından oluşan bu ordu Marvel'da gördüğümüz en büyük güçlerden birine sahipti. Bilinenin aksine sonsuzluk taşları çoklu evrende kullanılabilir ve sonsuz güce sahiptir. 1 numara Council of Kangs. Kang Konseyi tüm zaman çizgilerine hakim olan Kang varyantlarından oluşan bir orduya sahipti. Hepsinin binlerce evreni yok edebilecek silahları ve gücü olduğunu çok iyi biliyoruz. Böylesine güçlü varlıkların karşısında sonsuzluk taşlarına sahip olan Ultron'un bile şansı olamaz. Kang Konseyi'nin amacı çoklu evren düzenini korumak ve çoklu evrene zarar vermemekti. Ancak ilerleyen yapımlarda Kang Konseyi'nin amacı elbette değişebilir. Sonuç olarak tek bir Kang varyantı bile bu listede yer alan orduları yok edecek kadar güçlüyken binlercesinin yer aldığı bir ordu elbette durdurulmaz olacaktır. Yani tek bir Kang varyantının kaç tane zaman çizgisini ve evreni yok ettiğini çok iyi biliyoruz. Ve Kang Konseyi'nde gördüğümüz herhangi bir Kang varyantının burada gördüğümüz varyanttan aşağı kalır bir yanı yoktu. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.